Oyun zamanı tık tık. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Herkese merhabalar diliyorum ve sezondan maçlarımıza devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Ve maçlarımıza devam ediyoruz. Ve sezondan maça başla diyoruz. Sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maçımıza başlıyoruz. Çok büyük bir rakip var karşımızda. Okla gösterilen kişi benim, kara olan yani zenci pardon. Ve maçımıza başladık sevgili arkadaşlar. Evet. Eğer iki kişiyle olmadı yani. Gol. Evet, güçlü bir rakip ama golü attık biz. Sevgili arkadaşlar. Oyun zamanı. Oyun zamanı. Gol sevgili arkadaşlar, 2-1 yeniyoruz. Maalesef gol yedik. Hadi zenci, hadi yavrum, hadi karam benim. Hadi. Hadi saçlarına kurban oldum, hadi. Şu tipsiz diyen de gör. Gel sen de tipsizsin de. Evet sevgili arkadaşlar, gole mi gidiyoruz? Evet. Vur. Vur, gole mi gidiyoruz? Evet sevgili arkadaşlar. Evet Samat. Skarkız karşısında 4-0 yeniliyoruz. Ve gol. 4-4. Gol. Bakalım gol atabileceğiz mi pozisyonda? Pek sanmıyorum ama biz yiyeceğiz galiba. Hep böyle oluyor biliyor musunuz? Hep. Gol. Tersi çıktı. Şimdi kullanmak doğru. 5-5 sevgili arkadaşlar.
Rio Olimpiyatlarında olimpiyat milli takımımız 105 kişi değil, tam 79 milyon kişi.
Evet sevgili arkadaşlar, Turkcell reklamını da sunduktan sonra 5-5 yenildik.
Reddetti, korkak çünkü. 5-5'ten sonra korktu. Ve ikinci maçımız, son maçımızın bu maçtan sonra programın sonuna geliyoruz. Evet, bu maça başlamadan önce oyun zamanına abone olmayı unutmayın. Videodan sonra beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hatırlatayım. Zero TV'ye de abone olun. Neyse. Hadi. Artı 30 100 yaptı. Kendi şeyini yaptı yani. Normalde kendisi yeniyordu. Garip oldu ama iyi oldu. Evet. 85 olmasını bekliyorum sevgili arkadaşlar. Oo, ben de geçeyim, kaç saattir buz tutması lazım. Ve kattı. 3-3 vay. Müthiş maç oluyor sevgili arkadaşlar. Gol be. Evet. Vur vur vur. Vur vur. Wow, wow. Goller goller goller. Goller. Evet, vur vur, gol gol be. Ne? Gol be. 7-4. 7-4. 5 7 5. Vur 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 vur. Ayağa vur, ayağa vur, ayağa vur. Gol. Bunu diyoruz ya. 8-7. Ne haber? 9-7. 13 saniye 9-7. İyiyim bilmem ama bence iyi. Gol. 9 saniye 17. Vur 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 ve görünmez ama bize yaramaz koçum. Gol ne oldu, yaramadı. Kadir, Kadir, Kadir. Kadir Başiş. Ve sevgili arkadaşlar, Turkcell reklamını da sunduktan sonra bu programı kapatıyoruz sevgili arkadaşlar.
Rio Olimpiyatlarında olimpiyat milli takımımız 105 kişi değil, tam 79 milyon kişi.
Evet, bugünü bir fotoğrafla bitirmek